Selamünaleyküm arkadaşlar. Kayseri'den kucak dolusu sevgiler, selamlar. Bu video YouTube'da ilk videom. Bugün bizim için güzel bir gün ve bunu ölümsüz kılıp YouTube'a atmak istedik. Bu nedenden dolayı da video çekelim istedik biz. Küçük bir aile işletmemiz var. 7 baş küçük koyundan oluşan. Koyunlarımız gebe. Daha öncesinde ben kirada oturuyor idim. Ben de dedim ki daha önce yapmış olduğum bir işti koyunculuk işi. Maddiyatta yeni yeni el vermeye başladığı için biz tekrardan 7 adet koyun aldık. İkisi kuzu, 5 tanesi de bunların gebe koyun. Çalışıyoruz, işçi olarak çalıştığımızdan dolayı da belli seviyelere işler yapabiliyoruz. Belli seviyelerde koyun alımı yapabiliyoruz. Bir tane iki tane ben çoğaltarak bu sayıya getirdim. Hatta hepsini birden alamadım bile. Ama yine de benim hayalim gerçekleşiyor yavaş yavaş. Umarım herkesin hayali de istediği gibi olur. Herkesin Allah gönlüne göre versin. Şimdi ben videoyu şöyle devam ettireyim. Kendimi tanıtayım. Kayseri'deyim. Sizlere Kayseri'den sesleniyorum. Evliyim. Elinizi öper bir oğlum var. O da burada, Süleyman. Selam. Oğlum el salla bakayım. Aferin oğluma. Arkadaşlar koyunumuzun ahırı burası. Küçük bir yer. Gördüğünüz gibi zaten. Burada da hemen hemen yine de bir 12-13 koyun durur rahatlıkla ama kuzuladığı zaman illaki sıkıntı yaşar. Bu sebepten dolayı da ben bu videoyu çevirerek gösterdiğim yerlere şuradan itibaren şöyle bir duvar örüp şuradaki atıl durumda olan yeri yıkıp buraya bir tane güzel bir ahır yapma çabasındayım. Sizlerle şöyle devam edelim arkadaşlar. Ben ahırımı açayım. Bir dakika. Vallahi çok güzel bir duygu, çok güzel bir hissiyat. Umarım hepinizin de daha daha katı katı olur da sizler de sevinirsiniz ve buyurun bizim koyunlarımız buradalar. Evimin yan tarafında güzel bir yeşillik arazi var. Oraya koyunlarımızı bırakacağız. Koyunlarımız orada yayılırken sizlerle de sohbete devam edelim. Gel. Gel. Hadi arkadaşlar hadi. Yeşil ota hadi. Hazır yemek yok. Yemler pahalı. Hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hep beraber dışarı çıkıyoruz kızlar. Şu koyunun bakın arkadaşlar. İşlerinde en büyük koyunlarımdan bir tanesi bu. Şu diğerleri Romano kuzuları zaten görüyorsunuz. Bu Romanovlardan işin açığı çok da umduğum gibi olmadı ama yine de Allah'a şükürler olsun. Bunlar küçük kuzular, gördüğünüz küçük kuzular çok ufaktı ben aldığımda. Bu görmüş olduğunuz Romano kuzular şu anda nereden bakarsanız 3 aylıklar ama benim eşimin dayısının bir 130-140 adet koyunu var. Onun içerisinde yayılıyordu bu koyunlar. Dün akşam saatlerinde ben gittim. Bu koyunları oradan aldım getirdim.
Biraz yem hazırlığı yapmak tabi malum gerekiyor. Bu sebepten dolayı yem hazırlıklarını falan yaptık, getirdik koyunlarımızı. Ama benim için gerçekten dediğim gibi güzel bir gün. İnsan kendini bulduğu işi yapmalı, mutlu olduğu işi yapmalı dediğim gibi. Ben de bu işte çok mutluyum arkadaşlar. Zaten dediğim gibi daha öncesinde çok fazla sayıda koyunum vardı ama o zamanlar gençtik ve cahildik. Koyunumuza, hayvanımıza sahip çıkamadık. Şimdi yine de Allah'a bin şükür olsun biz bu kadar sayıya ulaştık. Bunların 5 adeti şu iki kuzu hariç hepsi de gebe. İnşallah bunlardan da kuzu bekliyoruz. Bakımları biraz zayıf kalmış koyunlarımızın ama bir tanesini 2-3 gün önce aldım, o baş koyun dediğimi. Kayseri'de belli bir köy var. Oradan gittim aldım. Arkadaş da Allah razı olsun. Şurada ağzı karanın arkasında kaldı. O koyun fiyatları da uçmuş arkadaşlar. Bu arada onları da söyleyeyim. İnanın 2200 liraya bir tane gebe koyun aldım. Şu koyun işte. Vallahi dediğim gibi güzel bir gün, güzel bir iş. Yapmanızı herkese tavsiye ederim. Benim sevip mutlu olduğum bir işti. Ben yaptım. Evim kiraydı. 750 milyon kiraya Kayseri'de TOKİ evlerinde oturuyordum. 3+1 bir evim vardı. Kayseri'de İstanbul ve büyük iller gibi kiralar o kadar fazla pahalı değil. Biz de dedik ki kirayı vermeye veriyoruz. Neden böyle ahırlı bir ev tutmayalım? Eşimden de Allah razı olsun hiç ikiletmedi. O da bizler gibi köylü insanı. O da anlayışla karşıladı. Biz kendimize ahırlı küçük bir ev tuttuk. Buranın kirası da 650 lira. Beni de yormuyor. Bu hayvan işine bel bağladık. Ha bunlara şimdi görüyorum, YouTube'da izliyorum. Birçoğunuz da bu işe heves edenlerin birçoğu da izliyor. Adam zaten 50'nin üzerinde hayvan olan adamın belli bir geliri var demektir arkadaşlar. Ama bizim gibi, yani kendim gibi bu işe kazanır mı diyebileceğim şöyle bir şey var. Kazanır arkadaşlar. Sabretmek lazım. Tabii ki de 7 koyundan 5 koyundan olmaz. Kar beklememeliyiz. Bizim karımız yalnızca sayıyı yükseltmek olur. Süleyman, nasıl koyunlarını sevdin mi oğlum? Güzel mi koyunların? Bu da bizim baş çobanımız Süleyman Efe. Benim göz nurum bu. İlk göz ağrım. Aslan oğlum benim. Hadi koyunlarımızı biraz yanına doğru git de görsünler seni hadi. Hı? Bir tane köpeğimiz vardı. Daha yeni bıraktım koyuna alışkın diye. O da gitti. Canı sağ olsun, gelir diye bekliyoruz.
Ama dediğim gibi Romano koyunları çoklu gebelikleri olduğundan dolayı kuzular böyle bu şekilde ufak kalıyor. Yani şu görmüş olduğunuz kuzular arkadaşlar 3 aylık. İçinde bir erkek bir dişi kuzu var. Bunları illaki satmayacağım. Yani satamam ben. Ama randımanı çok düşük hayvanlar. Ya da ben şu ana kadar 5 adet farklı yem aldım. Dün yalama taşlarını önlerine koydum. İyi bakılmadığından da büyümemiş olabilir arkadaşlar. Bu sebep de olabilir. Ben şimdi bunlar için dediğim gibi 5 farklı yem aldım. Yulaf, arpa ezmesi, mısır flake, ondan sonra çavdar. Bu tarz yemler aldım, karıştırdım. Yonca ilavesiyle, samanla, fenli yemle bunlara güzel bir şekilde bakmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Tabii ki de burada bilmediğim noktalar illaki olur. Bunları da sizlere soracağım. İçinizden bilen, tavsiye et, şunu yap diyebilecek olan varsa memnun olurum arkadaşlar. Dediğim gibi bu video ilk videom. Umarım seyredilir, umarım sevilir. Yani burada dediğim gibi çok fazlasıyla YouTube'da adam 100 koyunu var, 50 koyunu var. Bu adamlar zaten belli bir aşamaya gelmişler. Önemli olan benim sürekli arayıp da bulamadığım YouTube'da buydu. Yani 5 koyun, 6 koyun ne olur? Ne yapar bile? Kârı olur mu? Kârı bence sadece bundan maddi bir gelir değil de dişi kuzularını bırakıp erkek kuzularını da koyunla veya yine dişi kuzuyla takas edip adet sayıyı yükseltebilmek. Bizim karımız yalnızca bu olabilir. Benim şu anki görüşüm bu şekilde böyle. Umarım dediğim gibi arkadaşlar herkesin Allah gönlüne göre versin. Ben gönlümün muradını çok şükür buldum. İstediğim işi yapmaya tekrardan başladım. Ben çalışıyorum aynı zamanda. Bugün izinliyim. Bu koyunlar için izin aldım ben iş yerimden. Hevesim de var. Gitmeyi de hiç istemedim işin açığı işe. <laughs> Ama dediğim gibi arkadaşlar, yani yapmanızı tavsiye ederim. Az demeyin arkadaşlar. Az olmayanın çoku olmaz. Yani bu koyunlar bereketli hayvanlar. Bu sene bir iki tane daha veya 3 tane daha maddiyata göre değişir. Bakalım, alalım, almaya çalışalım. Haftaya değil ondan sonraki haftaya bir koyun pazarlığımız olacak. Allah nasip ederse yine bir adet ama olsun. Yine hamile bir adet koyun alacağım ama olsun. Dediğim gibi yani böyle böyle çoğalacak arkadaşlar. Ben gerçekten şuna inanıyorum. Az olmayanın çok olmaz arkadaşlar. Az olacak, tatlı olacak. Az olduğu için tatlı olur arkadaşlar. Ben bunu bilir, bunu söylerim.
Umarım videolarımızın devamı gelecek. İzlenilir. Ben video atmaya devam edeceğim. Günlük videolarımız gelecek. Dediğim gibi arkadaşlar yani küçücük bir yerdeyim. Bu kadar da ailenizin durumunu illaki bilemem. Eşiniz ister mi istemez mi ama yani dünya ölümlü dünya. Yapmak istediklerinizi yapın arkadaşlar. Hiçbir şey gönlünüzde kalmaz inşallah. Bugün videomuz bu kadar yeterli arkadaşlar. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Videolarımızın devamı gelecek. Söyle oğlum. Ne oldu oğlum? Şöyle şöyle ayaklarım battı. Çamur oldu. Olacak tabii oğlum. Yani burası çamurlu bir yer. Hadi bay bay yap. Videoyu kapatalım. Hadi. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Videolarımızın devamı gelecek. Gündüz gözüne gelmese bile akşam atarım. İçeride bir aydınlatmamız var. Küçük bir aydınlatma. Orada video, sohbet devam eder Allah'ın izniyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.